Merhaba arkadaşlar, beni de özlemişsiniz. Ben de sizi özledim. Arkadaşlar, niye video atmadığımı söylersem siz şeye abone olmuyorsunuz ve beğeni yapmıyorsunuz. Size bugün Happy Mod'u gerçi çok kolay yani, ikizler oyun peşinde benim kankam. Arkadaşlar size sonraki arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğiz. Pro 2 gel. Happy Mod yazın arkadaşlar. Happy Mod çıkıyor arkadaşlar direkt. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. O da biliyorum onu. Buraya gelin arkadaşlar. Buraya gelin arkadaşlar. Bu abone falan beğeni de atın. En son versiyonu benim indirdiğin indiriliyor. Bende olduğu için arkadaşlar. Bu da Happy Mod. Bundan da Pay mesela arkadaşlar. Ben 2019'da kendimi geliştirdim. Ve arkadaşlar ikizler oyun peşinde benim kankam. Zaten onu tanıyorum. Çınar adı. Abisinin adı da Furkan arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu söylediysem yani güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar. Siz demişsiniz ki hiçbirini <laughs> izlemediniz. Ama benim arkadaşım var. Kanka sana bir şey diyeceğim. Bunu yapar mısın? Crow'u 22 rank yapar mısın dedi kankam. Tamam dedim arkadaşlar. Lütfen abone olabilir misiniz? Yani bu video kötü olabilir. Abone atmayacaksanız da yorumlara yazın. Abi Happy Mod'da istediğini yüklüyorum. Teşekkürler falan filan filan filan. Yazabilirsiniz, ben size eyvallah arkadaşlar. Yani bunu yazarsınız çok mutlu olurum. Mutlu olurum yani. Ya bayağı mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün bana kendim demiştim ki keşke ben de bir YouTube'cu olsam, ünlü olsam, bir sene seviyorum. YouTube'cu muyum mesela? Ah! Amber, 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 Amber arkadaşlar, Amber. Amber. Görsel bir karakter var. Vallahi. Ah!
Ah. Arkadaşlar ben de eskiden şey yapardım. Derdim ki YouTube'cu olayım da bayağı bir para kazanayım dedim. Bugün abonem çoğalsın da böyle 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 böyle. Ya ama hile abi. Gel bir oradayken. Arkadaşlar kitap çektim çekmedim arkadaşlar. Çünkü bilerek yapmadım. Kapalı çektim. Arkadaşlar dün de yani ben tam dedim ki bir karar mı versem acaba Brawl Stars'ta kendimi bu yükseltsem mi dedim. Yükselteyim dedim, hem de Crow yükselteyim. Arkadaşlar Crow'u görmek istiyor musunuz? Bana size hediye. Cop cop. Ay. Arkadaşlar yani arkadaşlar beğeni istiyorum. Video burada bitmedi arkadaşlar. Anda biz diniyor, anda biz diniyor. Dın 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 dın. Hey, come on, come on baby. Baby. Come on, come on baby. Baby. Come on, come on baby. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Abi bokunuyum abi. <laughs> Abi bokunuyum. Arkadaşlar lütfen abone ya da beğenin. Beğeni ya da abone atmazsanız arkadaşlar bir daha video atmam. Kanalı silerim direkt arkadaşlar. Kanalı silerim. Video atmam, silmem ama video atmam arkadaşlar. Yani benim için nasıl sizler oyun peşinde atıyorsunuz, bana da atmıyorsunuz? Bana niye atmıyorsunuz? Tamam edit yapın. Ben de edit yapabiliyorum ama yapmak istemiyorum. Edit için mi beğeniyorsunuz? Ona Allah Kur'an çarpsın ki o yüzden mi edit yaptıkları için o yüzden mi beğeniyorsunuz? Yazıklar olsun. O yüzden beğeniyorsunuz, size yazıklar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben de edit yapsam gidip gelip bana da 17'de 20 falan yapsın, değil mi? Tam Xbox yani benim kuzenimin hesabı biliyorsunuzdur.
Zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar yani o gün doğum günümde keşke abone olsaydım. Keşke. Şimdi diyorum ki bir video atmayayım, belki kanalım yükselir dedim. Yine böyle hala halimizdeyiz yani. Çok eski toprak halindeyiz yani. Ben ne diyeyim, boş boşuna video atıyorum diyorum. Ben niye bunu yaptım, 7 yaptım. Korkmuyorum da çok maske takıyorum. İstemiyorum arkadaşlar. Allah'ınızı seviyorsunuz. Arkadaşlar lütfen abone ve beğeni olmayı unutmayınız. Çok dediğim için özür dileyim. Sizi kıyım demiyorum ben. Sizi kıyarsam kim bana beyin atar? He? Kim bu beyinlere beyin verir? He? Aa, para. Ya karakterlerim var. Diyorum. La utandım la. Lan ben. Lan burası lan. Geldi. Lafı aç hani. Onu bir soruyorum. Oh! Oh! Ama bu iki arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar. Oh. La Freddy'ye bakayım. Freddy'ye bakayım diyorum arkadaşlar. Freddy geldi lan. Vallahi Freddy. Şahli hayalli de bakmandan da arama bana. Onu çok merak ediyorum. Reklam geldiğinde sıçacaksın, sıçacaksın, zor diye sıçacaksın. Sıçacaksın, sıçacaksın, zor diye sıçacaksın. Sıçacaksın, sıçacaksın, zor diye sıçacaksın. Arkadaşlar böyle beyinlileri açıyoruz. Lan buradan gel.
Lan. Bak. Ya dur şeye bakayım. Yanıyor. Göremiyorum. Selam, bugün ben kelebek.
Yar, me bird likes you. So I'll do ye a favor.
The pony. The ponies. Abi niye çalıyorsun telefonu? Ben daha seni aramam. Ben seni arayacaktım, bekle abi. Arkadaşlar mecburum 8. Arkadaşlar. La bas. Lan ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar mecbur sesim. Anam. Adam. Adamın adamı. Gelene kadar. Hayır. Sen senin. Bir. Bekle ben nerede? Dur git. Sen niye geldin bir defa? Siktirip gider misin? Bak, bak, para, para. Evet. Fazla kullanmasak olur. Nasıl? Dur. Lan yanlışlıkla oyundan çıkmalıydım. Çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta sakın kız gibi davranmayın. Ben de davranıyorum. Adıma bakın. Lan niye çağırıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Selam. Yardım edin.
Arkadaşlar, bu video bu kadar. Hadi bay bay. Yarın çekeceğim.